Hastaya sorun. Deyin ki, Ayşe bu korkularından bahsettin bana. En çok korktuğun yerler, işte sosyal alana girmek, dedin trene binme neyse. Bir bakalım bu korkuna ne oluyor ki yükseliyor? Ne oluyor ki sen çok kötü hissediyorsun? Bir oraya göz atalım. Ne dersin? Diyelim ki yolda Beyoğlu sokaklarında yürüyorsun. Beyoğlu sokaklarına hiç girdin mi Ayşe? Evet girdim ama o gece girilmez oraya. Okey. Biz geceye de bakalım, gündüze de bakalım. Ne yaptık? Hastayı işbirliğine çağırdık. Okey. Korkulu bir hasta onu diyebilir, demese bile. Diyelim ki gece üçte yürüyorsun Beyoğlu sokaklarında. Ama orada tinerciler var, işte şey var, bilmem ne var. Size anlatacak, işin içinde artık. Ve bir tinerciyi gördün. Size verdi, siz de oradan metaforik devam ediyorsunuz. Okay? Bir gördün o geliyor işte sana doğru, sen hızlı yürümeye başlıyorsun, arkanda duruyor, bir daha yürüyorsun, gene duruyor, bir daha başlıyor, ayak seslerini duyuyorsun. Daha da hızlanıyorsun. Ayşe getir. Oradan başlıyorsunuz. Ve hasta diyor ki, korkulacak bir durum bu. Okey, korkulacaksa Ayşe ne yapmaya çalışırsın? Orada hemen kaçış yolunu bulurum. Diyelim ki kaçış yolunu buldun, ne olabilir? Adam geliyor, çığlık atarım. Ama her yer simsiyah, bütün apartmanların ışıkları sönmüş. Daha da çığlık atarım. Diyelim ki adam biraz arkada kaldı, ne yapmak istersin? Giderim orada bir binanın altına girerim. Okey? Diyelim ki girdin Ayşe. Bakalım vücudunda neler oluyor. Niye öğretiyoruz hastaya o belirtileri? Kalbim çapar, çarpar, ağzımdan işte şeyler, köpükler çıkar. Neyse, ne diyorsa bunları yazıyorsunuz beraber. Eğer burada tam tersini düşünürsen bu sokaklarda, çok rahat yürüyorsun. Nasıl bir tepki olur? O anormal olur Emel Hanım. Orada tehlike var. Nasıl normal yürüyebilirsin ki? Niye öğrettim burada ben? Kaygının temel bir duygu olduğunu öğrettim. Davranışın da ona bağlı bir tepki olduğunu öğrettim. Fizyolojisinin de bayağı işliyoruz ama buraya hızlı gittim ben. Orada tabii kalbi çarpacak. Orada diyorsa yok kalbim iyi, artık saklandım, bekliyorum adam geçsin. Böyle bir şey vermeyecek size. Ne verecek? <laughs> Ah, kalbi çarpıyor, eli ayağı boşalmış, titriyor. Çünkü adam, adam hala tehlike değil mi? Tehlike algılaması.